Libero'yu zor
İkincilik Beyaz Grup'ta son iki haftaya girilirken İnegölspor Gümüşhanespor karşısında önemli bir galibiyet aldı.
kurtulur mu rakibinden kurtulmaya çalışıyor. Raif içeriye doğru ortasını yapsaydı tehlikeli olabilirdi. Yapmadı ortasını. Şimdi içeriye doğru girmek istiyor. Raif içeriye arkaya ortasını yaptı. Cem kafayı vurdu, top üstten avuta.
Maçın 44. dakikasında Raif ceza alanı içerisinde Taner tarafından düşürülünce maçın hakemi Deniz Kükrek penaltı noktasını gösterdi.
Evet, Selçuk Bicey de orada. Adeta çıktı. Bir kule gibi.
Topun başına geçen Raif topla kaleci Hasan'ı ayrı köşelere gönderdi.
Bu penaltıyı es geçti. Maç
Karşılaşmanın ilk yarısı İnegölspor'un 1-0'lık üstünlüğüyle sona erdi.
ve gözünün önünde göremiyorsan düdüğü bırak.
Maçın ikinci yarısında 61. dakikada gelişen Gümüşhanespor atağında Tekin ceza alanı içerisinde Çağdaş tarafından düşürüldü.
Orada Eray mı Bilal mı
Maçın hakemi bir kez daha penaltı noktasını gösterdi.
göreceğiz bakalım. Şimdi penaltı vuruşunu kullanacak 9 numaralı.
Penaltı vuruşunu Gümüşhanespor'dan İzzet kullandı. Atışı kullanan İzzet'in vuruşunu kaleci Ali kurtardı.
Şimdi geldi. Vuruyor Samet, kaleci çıkardı. Dönüşü devam etti, Kemal çıkarıyor. Kaleci Ali çıkardı penaltıyı. Samet'in vuruşu.
79. dakikada İzzet'in çaprazdan sert vuruşunda kaleci Ali bu kez de topu kornere çeldi.
Kemal uzaklaştırıyor topu. Kemal uzaklaştırıyor.
Karşılaşmada başka gol sesi çıkmayınca İnegölspor deplasmandan 3 puanla dönmeyi başardı.
Gelişi güzel bir vuruş. Gökhan.